Mahkeme kararıyla erişim engeli getirilen sanal oyun platformu Roblox'a 7 Ağustos itibaren bu yana girilemiyor. İyi haber, çocuklarda büyük değişim var. Öyle ki dışarı çıkmayan, asosyal olan çocuklar artık sokakta, parkta arkadaşlarıyla sosyalleşmeye başladı.
Şiddet, sürekli öldürme, kesme, bıçaklama var, cinsellik var, sohbet var ya da sesli sohbet var. Bunlar içerisinde pedofillerin gezdiği yerler var.
Sanal oyunlar özellikle çocuklar için tehlike barındırıyor. Bunların başındaysa Roblox var. Mahkeme kararıyla oyuna erişim engeli getirilmesiyle pek çok çocuğun hayatı değişti.
Dışarı çıkıyorum, futbol oynuyorum. Arkadaşlarımla sosyalleşiyorum.
Kütüphaneye gidiyorum. Arkadaşlarımla halı sahada oynuyorum. Sosyalleşmeye başladım yani kısacası.
Anlıyorum.
7 Ağustos tarihinde Roblox oyununa erişim engeli getirildi.
الشعب السوري بالساحات للمجد بيرفع رايات، عم يهتف بثلاث كلمات: الله وسوريا وبشار. كنيسة وجامع متحدين والمحبة عنوان الدين، وملايين السوريين وما بدهن إلا بشار.
Gerekçe ise çocuk istismarına neden olan içerikleriydi.
Aynen, aynen.
Bu risk oluşturan oyun kaldırıldığından beri ise çocuklar sosyalleşmeye başladı.
Arkadaşlarımla oynuyorum. Çok güzel. Trene bindim, çok eğlendim. Bundan sonra dışarıdayım.
Aynen, aynen.
Sanal oyunlar ister istemez çocuğu bir yere oturtturuyor. Hareket azalıyor. Sosyallik de çok daraldı. Ne zaman ki Roblox kesildi, çocuğun bir kere hareketi arttı ister istemez. Gün boyu ne yapacağım? Bari gideyim bisiklet süreyim. Birazcık patenimle dolaşayım. Ne yapayım? Arkadaşımı en azından arayayım.
Şimdi daha güzel, dışarı çıkma ihtiyacı duyuyor. Parka götürüyoruz, pikniğe götürüyoruz, bir yerlere götürüyoruz, vakit geçiriyoruz beraber. Ama öbür türlü çok bağımlıydı oyuna.
Çocukları gelişim sürecinde kötü etkileyen bu oyunlar bağımlılığı da beraberinde getirebiliyor.
Aynen, aynen.
Peki anne ve babalar çocuklarını sanal oyunlardan korumak için ne yapmalı?
Ekranı bıçak gibi düşünmek lazım. Çocuğun elinde bıçak var, bir ebeveyn şunu diyebilir mi? Siz diyebilir misiniz? İşte bıçakla oynuyor küçük yavrunuz ama hocam vermiyor, ne yapayım? Yani <laughs> her türlü alırsın yani.
Aynen, aynen.
Her türlü alırsın. Çünkü kendisine zarar verme ihtimali var. Orada çok net sınırlar koymak gerekiyor. O yüzden programı doldurmak, net sınırlar koymak ve çocuğun ne oynadığını bilmek ebeveynlere düşen en temel görevler.
Çocuklarımız sosyalleşti, parklara çıkmaya başladı. Roblox öncesi bilgisayarların başından, telefonların, tabletlerin başından ayrılmıyorlardı. İnşallah hepten kapanır, bir daha açılmazlar.